Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası nerede? Hüseyin Seyyidzade Küçesi 209. Merkez Terlan Şadlık Sarayı'nın yanında değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Galip Aydınoğlu'nun işletmesini yapmış olduğu böylesine güzel TÜRKEL sofrasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım. Değerli dostlarımız, sizlere burada çalışanların aynı zamanda müdürlerinin, temsilcilerinin aynı zamanda telefon numarasını vereceğim. Kenan Gaziyev'in telefonu 077 567 66 00'dan ulaşabilirsiniz. Ayrıca Galip Aydınoğlu'nun telefonu veriyorum. 070 750 93 66'dan da buraya ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet değerli dostlarımız, aynı zamanda pulsuz çattırılma da yapabilirsiniz değerli dostlarımız. Evet, sizler için Hüseyin Seyidzade Küçesi'nde 209 9. merkezde Terland Şadlık Sarayı'nın yanında olan bu güzel mekana sizleri davet ediyoruz değerli dostlarımız. TÜRKEL Sofrası uğrayabileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi diyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? TÜRKEL sofrasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, TÜRKEL sofrasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz. Değerli dostlarımız, gerçekten muhteşem güzel yeriyle sizlere en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde sizlere TÜRKEL sofrası yemek restorantını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, TÜRKEL sofrası uğrayabileceğiniz en güzel mekanlardan bir tanesi. Burada hem Pakistan, hem Türkiye, hem de Azerbaycan aynı zamanda bayraklarını camlarına asmışlar. Ne güzel de asmışlar. Helal olsun diyoruz. Ve de böyle güzel bir mekana bizleri böylesine güzel dostlar karşılıyorlar. Ben kendilerine teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar. Gerçekten muhteşem bir alan içerisinde muhteşem bir şekilde bizleri karşılayan bu güzel garsonlarımıza kalbi teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsunlar. Evet, görüyorsunuz burada en güzel tatlı Çeşitleriyle değerli dostlarımız görüyorsunuz burada açık aynı zamanda büfe şeklinde çorbaları. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz? Kolaylıklar diliyoruz sizlere. Görüyorsunuz ne güzel yemekleri. Değerli dostlarımız. Evet. Gördüğünüz gibi her türlü burada et yemekleri mevcut değerli dostlarımız. Kurzalasından tutun, yine kebabından tutun. Her türlü burada ürünü sizlere sunuyorlar. Yine burada fırınımız var, görüyorsunuz. Ekmek fırınlarımız muhteşem. Yine kasiyerimiz maşallah subhanallah diyoruz. Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Nasılsın, iyisin?
Sağ ol abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Hayırlı işler diliyorum sizlere.
Sağ olun abi, size de abi.
Seni bir tanıyalım, merhaba.
Adım Eltas.
Nasılsınız, iyisiniz?
İyi olun abi, iyi olun.
Keyifler de yerindedir inşallah.
İyi de abi, iyi.
Kaç seneden beri buradasınız?
3 sene oluyor.
Tebrik ediyorum sizlere.
Sağ ol abi.
Burası aynı zamanda Galip Aydınov'un mekanı.
Galip Aydınoğlu. Aydınoğlu. Ve
Yürekten kutluyoruz.
sağ ol.
Selam söylüyoruz aynı zamanda.
Sağ olun abi.
Memnun oldum. Hayırlı günler diliyoruz. Güzel insan.
Sağ ol abi. Sağ ol.
Sağ olasın, var olasın. Eyvallah. Görüşmek üzere.
Sağ ol abi. Hayırlı işler.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol.
Evet, görüyorsunuz. Muhteşem aynı zamanda böyle yerleriyle sizlere hizmet sunuyorlar. Böylesine güzel bir mekanı sizlere tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz muhteşem Azerbaycan Türk bayrağı ve Pakistan bayrağıyla süslemişler bu güzel mekanı. Böylesine bu güzel mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlarımızı sunuyoruz. Böylesine muhteşem bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Evet, sizleri böylesine güzel, muhteşem bir mekana davet ediyoruz değerli dostlarımız. Yine buranın aynı zamanda Galip Bey'in yine kardeşi Kamil Aydınoğlu'nun yine beraber geldik. Bu güzel dostumuz bizim aynı zamanda en güzel dostlarımızdan birisi oldu. Ve de Galip Bey'in de aynı zamanda kardeşi olup böylesine güzel bu mekanları en güzel bir şekilde, en hijyenik bir şekilde sizlere hizmet sunuyorlar. Bundan dolayı ben Aydın Bey ve Galip Bey'e kalbi teşekkürlerimi sunuyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar ve de ticari hayatında aynı zamanda başarılar diliyorum. Bu güzel kardeşlerimi yürekten kutluyoruz. Görüyorsunuz böyle muhteşem güzel mekanıyla ve de çalışanlarıyla, garsonlarıyla da en güzel bir şekilde Sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, ne diyoruz? Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki TÜRKEL sofrasında kalın değerli dostlarımız. Bu güzel mekana sizleri davet ediyoruz değerli dostlarımız. Muhteşem bir mekan, helal olsun diyoruz. Böylesine güzel bir mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar gönderiyorum. Benim değerli dostlarım, güzel insanlar.